Ay yerimde duramıyorum. Kalkıp birazcık dans mı etsem ne yapsam? Düşmanlarımı çatır çatır çatlatırım değil mi? Anne! Anne ben gidiyorum, birazcık ortamı da almam lazım benim. Kız Hatice, Ayşe'nin evde kaldığı söyleniyor, doğru mu? Anlat bakalım birazcık, dedikodu falan var mı?
Ay hiç sorma kız. Geçen gün onu istemeye gelmişler de beğenmemişler, geri gitmişler.
Ay sonunda böyle olacağı belliydi zaten. O evde kalacak ben sana diyeyim. Neyse bir gideyim yanına da birazcık ona gıcık vereyim. Kız Hatice ne haber kız? Evde kalmışsın duyduğuma göre, istemeye gelmişler de. Ahay. Oh canıma değsin. Gel gel kız, kaçma kaçma. İki dedikodunun belini kıralım. Az önce de ben Hatice'nin yanındaydım. Pardon Ayşe'nin yanındaydım. Hatice Ayşe kız siz ne yapıyorsunuz? Ay durun durun hemen geldim hemen geldim. Ben siz olur mu kız? Kamber siz düğün olur mu? Olmaz tabii ki de. Ah şöyle salla salla halay başı ben oldum. Lorki lorki lorki. Hanım ey lorki. Oh şöyle sallanalım bakalım gençler. Çok güzelsiniz, aferin aferin, harikasınız. Neyse tamam tamam şöyle birazcık daha sallanalım, size takılalım. Bana müsaade et, ben birazcık dedikodu peşine gideyim. Kız sen ne yapıyorsun? Ana şunun tacına bakın. Aha hay kız sen altına ne giydin öyle? Tayt mı o? Şalvar mı? Ay. <laughs> Neyse kız neyse hadi bay bay. Kız siz ne yapıyorsunuz? Kız gözüme girecek. Yavaş salla onu. Yavaş salla, sen de kimsin kız? Ayşe'nin kızı mısın sen yoksa Fatma'nın kızı mısın? <laughs> Neyse neyse şöyle bir geçelim bakalım. Sen ne yapıyorsun? Oo makyajın güzelmiş kız. Rimelin akmış rimelin, çok fazla ağlama. Oo ikiz dingiller de buradaymış. Kız siz ne yapıyorsunuz bakalım burada? Ay neyse tamam tamam keyfim kaçtı. Hadi görüşürüz.